Türk ekonomisi hepinizin de bildiğiniz gibi son dönemlerde, son yıllarda %4, %5'lik bir büyümeyle yoluna devam ediyor. Fakat bunun içindeki en büyük payı bu büyümeyi en fazla katkıda bulunan sektör olarak da inşaat sektörü olduğunu biliyoruz. Hem inşaat sektörü ekonominin büyümesine katkıda bulunurken hem de 200'e yakın sektörü, burada da görüyoruz tedarikçi firmaları 200'e yakın sektörün sürükleyicisi oluyor. Hem istihdam alanında çok geniş bir istihdam sağlıyoruz hem de 200 sektörün bu beyaz eşyadan tekstile, mobilyadan otomotive kadar devam eden tetikleyici lokomotifliği üstlenmiş oluyoruz. Öyle enteresan bir sektördeyiz ki çift diplomalı insanlar da çalıştırıyoruz, hiç okul yüzü görmemiş insanlar da çalıştırıyoruz. İnşaat sektörü ne zaman ki geri gitmeye başladığında, büyümesi durmaya başladığında ya da durağan dönem başladığında zaten siyasi olarak da politik olarak da sorunlar başlamış oluyor. Çünkü çok geniş bir kesime istihdam sağlıyoruz. İnşaat sektörünün gelişmesindeki en önemli faktörlerden bir tanesi son yıllarda %7 ile %10 civarında bir büyümeyle devam ediyor inşaat sektörü. Bunda siyasal değişim, ekonomik değişim, kentsel dönüşüm ve en önemlisi de mütekabiliyet yasası var. Bunların hepsi inşaat sektörünün büyümesine yol açıyor. Ama biz gözlemlediğimiz kadarıyla en fazla değişimi, en fazla inşaat sektörünü büyüten olay aslında sosyal değişim. Sosyal değişim nasıl inşaat sektörünü tetikliyor? Konut ihtiyacı doğuruyor. Benim gençlik yıllarımdan bir örnek vereyim. Hepimizin de işte bundan 25 sene önceye baktığımızda ben İstanbul'un merkez semtinde bir 55 metrekarelik bir dairede oturuyordum. Nüfusumuz da 8 kişiydi. O zamanlarda daireler, yani bundan 30 sene önce de yapılan konutlar küçük konutlardı. Salon salamanje derdik şimdiki 1+1'lere, hatta şu anda 1+1 yaptığımız konutlar ortasında bir böyle bir kapı vardı, açılan kapılar. Salon salamanje derlerdi. Toplamında da 55 metrekarelik konutlardı o zaman yapılan konutlar ve içinde de biz 8 kişi yaşıyorduk ki ortalama böyleydi. Ama bugün baktığımızda dairelerin konutlarının kapılarını çaldığımızda 1, 2 ve 3 sayısını görüyoruz. 3'ün üzerinde sayı göremiyoruz konutlarda. Dolayısıyla da böyle baktığımızda ortalama 2 kişi yaşıyor şu anda konutlarda.
Peki bu İstanbul için böyle ve hızlıca, hızlı bir şekilde de Anadolu'ya yayılıyor. Bunu ben iş projemden dolayı Anadolu'ya gidiyorum. Hemen hemen her ay bir gün mutlaka gidiyorum. Orada görüyorum. İstanbul'daki bu etki, İstanbul'daki bu sektörün konuta bakış açısı her geçen gün Anadolu'ya da yayılıyor. Eskisi gibi Anadolu'da yapılan evler artık o büyüklükte devam etmiyor. Her geçen gün küçülerek devam ediyor. Böyle baktığımızda işte Türkiye'nin de nüfusunu 80 milyon kabul edersek, iki kişi de baz alırsak bunun Anadolu'ya yayıldığını görüyoruz. 3-5 sene içinde de bunun tam olarak bu kültürün yayıldığını görürsek 40 milyon konuta ihtiyaç olacak. Şu andaki Türkiye'deki konut sayısı 20 milyon. Bana göre 20 milyon önümüzdeki 5 yıl, daha kötümser bakalım 10 yılda en az 20 milyon konuta daha ihtiyaç duyacak. O zaman balon bana göre yok. Zaten stok olarak yok. Biz onu asla kabul etmiyoruz. Şu andaki ürettiğimiz konutlarda da sektördeki arkadaşlara da baktığımızda belki fiyat olarak vardır. Belki konutun niteliği olarak vardır. Konut, yapılan konutun ekonomik ve metrekare bazında baktığımızda o dağılımda belki bir dengesizlik görebiliriz. Ama asla ve asla stok olduğunu kabul etmiyoruz. Bu çok önemli bizim için. Geleceğimiz için de, sektörün geleceği için de önemli. Basın mensuplarının dikkatini çekiyorum. Stok falan yok.